8 sene önce Münih'te açık artırımda almıştım.
Görelim kameralar. Lütfen.
Bir ufak olan.
Görüyor değil mi? Evet, anlatın lütfen. Onun tarihini, hikayesini paylaşın.
Onun tarih hikayesi şöyle. Bu da aynı şekilde Kaiser Wilhelm II. Wilhelm İstanbul'a gidişi, Abdülhamit'in ziyaret edişi, generallere altın madalya basılmış, subaylara gümüş, erlere de bakır basılmış.
Hı hı.
Bu da altın madalyanın kendisi. Tahminim tek veya iki tane var.
Sadece bunun birisi de sende, öyle mi? Vallahi çok iyi.
Birisi bende.
Yani bu antikacılar, koleksiyoncular peşine düşer artık. Nasıl ulaşacaklar sana? Bir bilgi ver lütfen. Var mı bir internet sayfanız?
İnternet sayfası yapılıyor şu anda.
Hı hı.
Bir tane vardı, o bozuldu maalesef.
Hı hı.
Fakat Ottoman-history.de.
Ottoman 2 T ile değil mi?
Evet. Ottoman orta çizgi
www.ottoman orta çizgi ne geliyor sonra?
history, evet, nokta de.
History .de. Turgay, eğer Mithat Bey'in bilgileri varsa rejide lütfen telefon ya da Mithat Bey'e nasıl ulaşacaklarsa alttan verelim. Ola ki ya da şu an yoksa ilerleyen dakikalarda verelim.
E-mail adresi olabilir.
Mail adresi de olabilir.
Evet.
Size koleksiyoncular bu işe meraklılar ulaşmak isterlerse hakikaten değerli bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Hani şeyin dışında biraz bu metanın, maddenin, paranın dışında bu biraz da duygu işi bildiğim kadarıyla değil mi?
Evet. Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tarihe meraklı olmak.
Ben bunu yani bir para diye görmüyorum. Bir servet diye görmüyorum.
Çok güzel.
Sevdiğim için yapıyorum yani.
Çok güzel. Harika vallahi, kutluyorum sizi. Böyle devam edin lütfen.
Teşekkür ederim.
Özellikle bize ait önemli şeyleri toparlayın.
Tabii.
Başkalarında kalmaktansa bizlerde kalsın.
Doğru söylüyorsunuz.
Peki. Şey ilginçti. Türklere ait bir giyim tarzının varlığı yokluğu aslında ilginç bir konuydu. Özellikle gençlerimize dair biraz buna da değinelim istiyorum ben. Eğer böyle bir şey yoksa, ki bana göre yok. Özellikle Avrupa'da, Almanya'da yaşayan Türk gençleri daha çok böyle kırma bir kültürden, hani belli olmayan, aslında nereden geldiği belli olmayan bir kültürden kaynaklanan bir giyim tarzına sahip. Özellikle son dönemlerde bunu görüyoruz. Peki siz modacılar olarak ya da terziler olarak bir Türk tarzı yaratılamaz mı?
İşim ile ben tezden Türkiye'den Almanya'ya geldim.
Hı hı.
Türkiye'de okuldan herkes gördü. Ya beyaz.
Türkiye'den Almanya'ya geldin. Türkiye'de herkes okulda önlük ve yaka takıyorlardı.
Önlük, evet. Ben ve abim önlükle okula gittik.
Hı hı.
Almanlar bizi güldürdüler.
Almanlar size güldüler öyle.
Evet. Ya.
Sen Türkiye'den önlükle yakayı buraya mı getirdin?
Evet.
Niye yaptın böyle bir şey ya?
Ben zannettim aynısı.
Zannettin aynısı.
Evet. Zannettim aynısı, ondan sonra bak ama o zaman onu görürsün. O zaman biz Türkler, bizim kültürümüz onlardan daha önde var.
Aha.
Çünkü Almanlar herkes bile gidiyorlar ama Türkiye'de unsere Kultur war stärker früher, weißt du, was ich meine?
Hı hı. Ama artık Türkiye'de de değişti biliyorsun, değişiyor.
Osmanlı-Zeit. Ja, aber şimdi işte oldu.
Hı hı.
Ama Bütün dünyadan tezden gibi birisi Türkiye için konuştuysa o zaman Türklerin modası yoktu.
Hı hı.
Ama şimdi Türkiye İstanbul Fashion Week çok kuvvetli oldu. Türk markaları, bizim Türk millet modası Avrupa'ya girdi. Tezden Mailand, Paris, New York, London ama şimdi İstanbul çok çok,
Şimdi bak şöyle bir şey yapalım bak bak. Bak bak. Benim çok sevdiğim bir abim, canımın içi diyeyim ben.
evet.
Bana şöyle bir tişört yolladı. Bak, getirdi daha.
Evet.
Ne var üzerinde bunun?
Çok güzel, çok güzel.
Mevlana var değil mi?
Çok güzel.
Bak şurayı açıyorsun ne var? Ay yıldız değil mi var?
Ay Yıldız. Evet.
Şimdi Avrupa'da bir Türk modası yaratmak gerekiyor aslında. Çünkü 5 milyon Türk yaşıyor neredeyse Avrupa'da.
Evet. Evet.
Siz modacılar neden bunun üstüne düşmüyorsunuz?
Türk modası. Ama Türk modası var. Çok.
Avrupa'da.
Tabii.
Mesela nasıl bir şey?
Sen şimdi Almanya'dan Mode mesela gidiyor. Brad, Fashion Week Berlin gittiyse, CBD Düsseldorf.
Hı hı.
Sen Paris'e git, nereye gidersin git. Türk milletimiz modalar çok önden. Var.
Tekstilde önde ama.
Tekstilin.
Tekstil kalitesi.
Ama moda Zeichnung und so hepsi var.
Var mı?
Türkler çok çok öğrendiler.
Belki biz yani ya da ben çok ilgilenmediğim için.
Bak 1980 70 Almanlar Türkiye'den Diesel o zaman şey yapıyor, Diesel yapıyordu.
Diesel Jeans marka olarak.
Ya.
Diesel yapıyordu, Levi's yapıyordu.
Hı
Und deshalb bizim Türk milletlerimiz hepsi öğrendi.
hı.
Şimdi kendisi yapıyorlar.
Kendi markalarını üretiyorlar.
Evet, kendisi markası, Türk markası yapıyor.
Doğru söylüyorsun. Ama biraz daha belirgin olmalı, öne çıkmalı bence değil mi?
Evet.
Biraz da öne çıkmalı. Yüksel, senin şeyine hiç değinmedik, müzik tarafına hiç değinmedik.
Hı. Oldu.
Bir de sen müzik yapıyorsun, şov dünyasındasın.
Evet.
Bize paylaşır mısın bizimle?
Yaparız.
Hadi bakalım. Hazır mı Turgay Yüksel'in parçası?
Bekle, auf, komm jetzt.
Hadi bak.
Auf, komm, sing Alman.
Hadi sahneye herkes. Al.
Ja, Schatzi, ich bring dich genauso groß raus. Ja, Schatzelein, ich bring dich ganz groß raus. Ja. Du bist so heiß wie ein Vulkan. Und heute verbrenn ich mich daran. Jedermann nennt dich Sweet Lady Samba, jeder sieht, dass du kein Kind mehr bist. Die bunten Lichter drehen sich wie Feuer, wenn du die Welt ringsumher vergisst. Du bist so heiß wie ein Vulkan. Und heute verbrenn ich mich daran. Rock'n'Roll, Cha-Cha, Mambo, der Boogie, das ist jetzt alles für mich vorbei. Die ganze Welt tanzt heute die Samba, ole, ole, wir sind dabei. Tanze Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht. Tanze Samba mit mir, weil die Samba uns glücklich macht. Liebe, Liebe, Liebelei, morgen ist sie vielleicht vorbei. Tanze Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht. Du bist so heiß wie ein Vulkan. Und heute verbrenn ich mich daran. Tanze Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht. Tanze Samba mit mir, weil die Samba uns glücklich macht. Liebe, Liebe, Liebelei, morgen ist sie vielleicht vorbei. Tanze Samba.
Mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht. Du bist so heiß wie ein Vulkan. Und heute verbrenn ich mich daran. Tanze Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht. Tanze Samba mit mir, weil die Samba uns glücklich macht. Liebe, Liebe, Liebelei, morgen ist sie vielleicht vorbei. Tanze Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht.
Schatzi, warum haben all deine Mädels Ed Hardy Cup und ich nicht?
Ja, Schatzelein, da musst du nur fragen, dann kriegst du welche.
Yüksel, warum hast du zwei Digitalkameras und ich hab keine?
Ja, weil ich ein geiler Typ bin.
Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht. Tanze Samba mit mir, weil die Samba uns glücklich macht. Liebe, Liebe, Liebelei, morgen ist sie vielleicht vorbei. Tanze Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht. Tanze Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht. Tanze Samba mit mir, weil die Samba uns glücklich macht. Liebe, Liebe, Liebelei, morgen ist sie vielleicht vorbei. Tanze Samba mit mir, Samba, Samba die ganze Nacht.
O alkış. Of of of, bu ne ya? Gelin bakalım, gelin gel sen. Al bakalım şunu. Yoruldun mu? Bir al şunu al. Maşallah ya, bir sakin bir su istiyorsun. Al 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 al, aman aman aman. Bir alkış ya. Bir alkış ya. Bir alkış. Hay Allah sana uzun ömürler versin, değil mi? Allah sana uzun uzun ömürler versin. Ya sen ne güzel bir insansın ya. Hani hayat bitmemiş. Süper. Mikrofona lütfen. Ya lütfen sakin. Açık açık.
İsim.
Aman aman aman.
Ananır anlamra ismimi güzel koymuş.
Nedir?
Cemal.
Cemal.
Dünyanın ayınca.
Müthiş ya. Ya bir alkış daha ne olur. Evet. Şimdi sen biraz soluklanıyorsun. Cemal amcayı biraz soluklandıralım değerli izleyenler. Kısa bir reklam arası vereceğiz. Ayrılmayın, devir değişiyor. Reklamlardan sonra devam edecek.
Acısıyla, tatlısıyla, öncü, öncü, öncü biber salçası.
Türk Kitap Evi'nin büyük hizmeti. Dünya klasikleri. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tavsiyeli 10 eser. Bütün dünya okudu. Siz okumadınız mı? Kırmızı ve Siyah, Suç ve Ceza, Budala.
Ja, Schätzelein, hier ist der Sockenmann. Hey, was soll ich sagen? Ihnen haben die Socke gefallen. Ja, bevor wir loslegen, jetzt mal alle schön die Socken wegziehen. Ja.
Beim Sex lass ich die Socken an, weil ich mit Socken länger poppen kann. Beim Sex lass ich die Socken an.